Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Gene canlı yayındayız. Bakalım bu sefer neler var neler yok diye bakacağız. Bir de yayını da kontrol edelim. Bakalım nasılmış. Yayına bakacağım ben hemen. Bakalım nasılmış şu an. Ben yayındayım şu an. Niye şey yapmıyorum? Neyse. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Yayın iyi mi? Kaliteli mi? Bir YouTube'dan canlı yayın açalım dedik. Abi herkes gidiyor ya. Neyse bakalım ne yapalım. Canlı yayındayız abi. Niye iyi değil? E şimdi de böyle sıkıntı çıktı. Neyse.